Ne ailesi kaldı ortada ne umutları. O kara geceden geriye kalan acı, kabus ve gözyaşı. Hilmi Altın Kartalkaya'daki otel yangını faciasından kurtuldu ama eşini ve 10 yaşındaki kızını kaybetti. Acılı baba sosyal medyadan o gece duman kapanında yaşadıkları dehşeti anlattı. Kendilerine bu acıyı yaşatan sorumluların en ağır cezayı almaları için hukuk savaşı başlatacağını söyledi. Bu can bende oldukça var gücümle savaşacağım dedi.
Bir eliyle kızının, bir eliyle eşinin tabutunu tutmuş, onlara böyle veda etmişti. Karne hediyesi olarak Kartalkaya'ya tatile giden Altın ailesinden geriye bir tek o kaldı. Eşi ve kızını kaybeden Hilmi Altın ilk kez konuştu. Allah bana bir can verdi, eşimin ve kızımın can borcunu bana yükledi, dedi. İzmir'de yaşayan Kübra ile Hilmi Altın çifti 10 yaşındaki kızları Alya'ya karne hediyesi olarak Kartalkaya'daki Grand Kartal Otel'e gitti ve 21 Ocak'ta kabusu yaşadılar. Yangında eşini ve kızını kaybeden Hilmi Altın o gün yaşananları sosyal medya hesabından anlattı. Yangın sırasında eşinin kendisini uyandırıp kızıyla birlikte odadan çıktığını söyledi.
Ben giyinip odadan çıktığımdaysa çok yoğun, zehir gibi bir dumanla karşılaştım ve nefes almak imkansızdı. Merdivenleri birkaç kez denesem de bulamadım. Eşimin ve çocuğumun erken davranmasının kurtulmalarına yardım ettiğini düşünerek 8. katta çaresizce ileri geri giderken arkadaşlarımıza koridorda rastladım. Çarşaflarla inme planı yapılırken ben bir kez daha eşimin ve kızımın peşinden gitmek istedim. Tekrar merdivenleri arasam da başaramadım.
Yoğun dumandan dolayı onları bulamadı. Eşi ve çocuğunun erken davranmasından dolayı kurtulduklarını düşündü. Rastgele girdiği odada çarşaflarla önce kadın ve çocukları otelden çıkardı, sonra da kendisi kurtuldu.
Koşarak eşimi ve çocuğumu aramaya gittim. Ancak hiçbir yerde bulamadım. Maalesef günün sonunda bu otel eşim Kübra ve kızım Alya'yı benden aldı. Dünyanın en acı hissi, tarifi imkansız.
Acılı baba, sorumluların hak ettiği cezayı alması için mücadele edeceğini söylüyor.
Çok büyük bir can pazarıydı ancak bu talihsizlik değildi. Göz göre göre bir katliam yapıldı. Bizlere o otelde resmen ölümlerden ölüm beğen denildi. Allah bana bir can verdi, eşimin ve kızımın can borcunu bana yükledi. Bende de bu can oldukça sorumluların hak ettiği cezayı alması için var gücümle savaşacağım.
Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğretim üyesi Kübra Tonguç Altın ve 10 yaşındaki kızı Alya geçtiğimiz Perşembe günü gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlanmış, Manisa'da toprağa verilmişti.